Güzel olmuş. Bak. Bak içine. Kokoreç böyle küçücük minicik olur. Kokoreç tam kokoreç yapmış. Şimdi ne diyeyim ben? Yalan mı? Al görüyorsun. Al. Bu tabaktaki birinci tabaktan daha güzel. En güzeli bu olmuş. Şimdi ekmeği çok güzel. Tam incecik, ince kıyım. Tam kokoreç. 5 puan. Çok beğendim. Ekmeğini de içinde, lezzetini de beğendim. 4 puan. Olmadı, yandı ekmek. Kuruttu. İçinin şeyini de beğenmedim. Malzemeyi ne yapmış? Eritmiş. 1 puan. Bunun da ekmeği güzel oldu ama mantarları diri ve çiğ kaldı. Olmadı. 3 puan. Tamam mı? Bak ne kadar güzel puanladım. Çok güzel puanladım. Şimdi 3. tabaktan finale doğru ikinci haftanın 3. günündeyiz. 3. gününde 3. tabaktan başlıyorum. Bakalım 3. tabağa 3 puan <laughs> hangi geline verdim? 3 puan. Gönül. Birinci tabak benden 4 puan aldı. 4 puan sevdiğimiz ve gelinlerin de beğendiği, sevdiği puan. Bakalım kime nasip oldu? 4 puan. Ayten. Aferin. Ayten aferin. 5 puan. Bu tabağa 5 puan verdim. Ekmeğini beğendim. Yani hamuru, pitası güzel. Kokoreç tık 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 çok güzel. Minicik doğramış. Gerçekten çok beğendim. Bakalım. Aysun mu aldı? Yoksa Yağnur mu? 5 puan. Aysun. Helal olsun. Yağnur ne oldu sana bu ekmeği böyle yaktın? Yağnur üzgünüm hayatım. Evet değerli izleyicilerim, şimdi birbirinden güzel gelinlerim burada olacaklar ve kayınvalideler sırasıyla tadıma geliyor. Gelinlerim buradalar. İlk tadım ve puanlama için kayınvalide Nilgün geliyor. Hoş geldin hayatım.
Hoş bulduk Seda Hanımcığım.
Başlayabilirsin.
Valla mantar kokoreç ilk defa yiyorum. Yani mantar tadı var. Acılı olmuş çok. Biberinden herhalde o. Biberi acı çıktı.
Ekmek.
Çok ekmeği güzel, yumuşak olmuş. Güzel.
Nilgün nasıl? Kokoreç gibi olmuş mu?
Olmamış Seda Hanımcığım. Normal mantar kavurmuşuz gibi olmuş. Yani biraz daha kimyon atmaları gerekir. Yani tabii ölçüde.
Ama malzemeleri verdik, hepsini kullandılar.
Tabii ki, tabii tabii. Bu daha iyi geldi. Bu çok kararmış. Bu daha beyaz. Bilmiyorum. Bunun ekmeği biraz kötü olmuş Seda Hanım. Daha tadına bakmadan beğenmedim yani. Güzel, fena değil. Mantarı daha güzel olmuş buna göre. Bu güzel pişmiş. Seda Hanım bakarsanız bu tam kokoreç gibi doğranmış, küçük. Kokoreç şey ya, küçük doğranır. Tadı da güzel.
Puanlamaya hazır mısın? Bittiyse artık karıştırmak yok. Peki puanla hayatım.
Tamam. 1,
Üçüncü tabak 1.
2.
Birinci tabak 2.
Ben karar veremedim. Bu 5. Çok hoşuma gitti.
Dördüncü tabak 5.
Buna da 2 veriyorum Seda.
2. Eyvah eyvah. Birinci tabaktayız. Kayınvaliden Nilgün iki geline ikişer puan verdi. Bakalım ilk 2 puan hangi gelinin oldu? İlk 2 puan kaldıralım.
Gönül.
Ya yok artık ya. Yani Nilgün teyze güzel dedin, lezzetli dedin. Burada şu an kurtlar sofrasında yaptığına bak ya.
Doğru.
Bu değil mi?
Kız doğru söyledi, evet. Neden? Çünkü dedi ki güzel dedi. Bak bu dedi karartmış dedi. O güzel olmuş dedi. Sonra bastı ki.
Ama en çok onu sevdim Seda Hanım. Onu dedim tamam güzel olmuş ama ben en çok onu beğendim.
Ama yorumları dinliyorlar. Tek tek dinliyor kızlar. Ben karışmam. Yorumlarını hatırlatıyorum. Bakalım ikinci 2 puan kime gidiyor? İkinci 2 puan kaldıralım. Ayten.
Ay. Ay.
Şaşırmıyorum. Güzel deyip verdiğiniz puanlara bakın.
Ay.
Baka en baştasın.
Bunu mu?
Buradasın.
Buna bir verdim.
5 puanı acaba gelini Yağnur'a mı? Yoksa Aysun'a mı verdi? 5 puan kimin oldu? 5 puan kaldıralım. Yağnur.
Aa. Anne çok teşekkür.
Aysun 1 puan.
Ay inanmıyorum ya.
Ay çok güzel.
Ben de inanamıyorum.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Bu puanlamaya inanamıyorum şu an.
Teşekkür.
Ben de inanmıyorum.
Afiyet olsun.
Nilgün Hanım. Nilgün Hanım.
Efendim.
Hanım. Nilgün Hanım.
Aysun Hanım.
Üçüncü tabağa geldiğinizde en güzeli bu dediniz içi için.
Hayır, ilk tabağı dedi.
İlk tabağı dedim.
Hatırlıyorsunuz değil mi? Hayır, ben benim tabağımla alakalı güzel yorum yaptığınızı biliyorum. Ekmeğimle alakalı evet beğenmediğinizi başta belirttiniz ama dördüncü tabakta ekstra küçük olduğundan falan bahsettiniz galiba. Daha çok böyle kokoreç gibi ezilmiş gibi bir şey söylediniz.
Tamam Yağnur'unkini dedim.
Evet. Bizden
Yağnur'unkini dedim.
Bir dakika,
farklı bir şey mi yaptı o zamanki bu kadar çok kokoreçe
Hayır sizinkiler daha iriydi.
ben bunu kesinlikle kabul etmiyorum.
benzetti?
Ben farklı bir şey yaptığımı da düşünmüyorum. Zaten öyleyse olur. Hatta senin içinle gerçekten bak benim içimin, gel istersen getir göstereyim sana. İçimizin ikisi aynı. Sadece seninki pişmemiş hayatım. Bak şöyle bakabilirsin.
Pişmemiş dediğini biliyorum.
Bak içi hamur.
Ben buradan şöyle
Pişmemiş dediğini duydum.
İçi hamur ama ikimizin içi aynı.
Ekmeğimle alakalı yorum yapmadım zaten. Benim de bu iç harcımla alakalı beğendiğinizi biliyorum.
Aynı ama aynı.
Beğendiğinizi bildiğim
Aysun.